Herkese merhaba, hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşemiyoruz, biliyorsunuz malum. Analiz videolarına da ara verdim. Çünkü izlenme süreleri ciddi manada düştü. Yani borsanın çok kötü olması, tatsız olması insanların da borsa ile ilgili içerikler görmemesine, görmek istememesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla e, izlenme oranları ciddi manada düştü. E, bu da otomatik olarak bizlerde motivasyon kaybına sebep oluyor. Yani e, kimse izlemiyorsa ben niye uğraşıyorum ki gibi bir kafaya giriyoruz açıkçası. Dolayısıyla bu süreçte birazcık analiz videolarına ara verdim. Ama tabii Twitter üzerinden analizleri paylaşmaya devam ediyoruz. Oradan takip edenler e, analizleri göreceklerdir. Şimdi bu videoda bir kafa karışıklığını ortadan kaldırmak istiyorum açıkçası. Çünkü e, son zamanlarda çokça bununla ilgili e, geri bildirim almaya başladım. Yani biliyorsunuz ben genelde yatay seviyeler üzerinden trade ediyorum ve burada da yatay seviyeleri belirlerken fitillerden değil kapanış seviyelerinden yatay çizgiler çiziyordum. Çiziyorum hala. Ancak burada e, bazı bir küçük bir nüans var. Şöyle bir şey. Bir de biliyorsunuz biz e, daha önce size bir videoda paylaşmıştım. Dalga yapıları ve trendleri nasıl tanımlayacağımıza dair ve nasıl anlamlandıracağımıza dair. Onu da hatta şu köşeye bırakıyorum. İzlemek isteyen varsa izleyebilir. Şimdi burada e, trendlerin de belirlerken bildiğiniz gibi biz ne kullanıyorduk? Dalga yapılarını kullanıyorduk. Yani eğer bir düşüş trendi arıyorsak burada bir lower low, lower high döngüsü. Yükseliş trendi arıyorsak da higher high, higher low döngüsü arıyoruz. Ve bu döngülerin kırılacağı, yani dalga yapısının değişeceği seviyelere de yatay seviyeler çiziyoruz. Çünkü biz şunu anlamıştık, şunu öğrenmiştik. Trend değişimleri diagonal çizgilerin kırılımlarıyla gerçekleşmiyor aslında. Trend değişimleri bir diplerin veya tepelerin kırılımıyla, dolayısıyla bir yatay seviyenin kırılımıyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla hal böyle olunca da kafa karışıklığı ortaya çıkmış oluyor. Yani hani e, kapanıştan çiziyorduk, burada niye fitilden çizdiniz diye birçok soru gelmeye başladı. Şimdi bunun e, püf noktasını anlatacağım size. Daha doğrusu neden böyle yaptığımı anlatacağım. Trend nedir, momentum nedir, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi trendle ilgili sunum da önünüzde açık zaten, şu anda görüyorsunuz. Biz trendi ne için belirliyorduk? Trendi dalga yapılarını kullanarak iş, gireceğimiz işlem yönünü belirlemek için kullanıyorduk. Yani burada yeni bir higher high gelmesi, yani bir düşüş döngüsü akabinde higher high gelmesi, yeni bir yüksek tepe gelmesi bize işleme gir anlamına gelmiyor. Şu anlama geliyor. Bugüne kadar piyasaya short yönlü bakıyordun çünkü düşüş döngüsü vardı. Ama bundan sonra piyasaya birazcık daha nötr bak. Eğer e, bir yükseliş döngüsüne girerse de ondan sonra artık yükseliş yönlü bak anlamına geliyor. Ama e, higher high gelmesi bir şeyde, düşüş döngüsü akabinde bu bize yeni bir e, trend başlayacağı anlamına gelmeye de bilir. Veya gelecekse bile bu bir zaman alabilir. Şimdi bunu göstereceğim size.
Burada zaten trendleri, e, dalga yapılarını neden kullandığımızı bahsetmiştim. Sunum önümüzde. O videoyu izlemeyen varsa da açıp izleyebilir. Şimdi grafiğe geçelim. Bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum dedim. Ee, daha anlaşılır olması için şöyle bir örnek üzerinden gideceğiz. Örnek veriyorum. Biz İstanbul'da ikamet ediyoruz ve Anadolu yakasında ikamet ettiğimizi farz edelim. Şimdi biz diyelim ki Ankara'ya gitmek istiyoruz. Ankara'ya gitmek için ne yapmamız lazım bizim İstanbul'dan? Ankara otobüsüne binmemiz lazım, öyle değil mi? Dolayısıyla biz Ankara'ya gitmek istiyorsak Edirne otobüsüne binmeyiz. Çünkü bu tersi istikamet olur. Ama biz e, Ankara otobüsüne bindiğimiz zaman Ankara'ya gideriz ve bunun ne kadar sürede gittiği, işte nerede yavaşlayıp nerede hızlandığı bizi ilgilendirmez. Yani sadece yön bizi ilgilendirir. Ya da tam tersi, Edirne'ye gitmek istiyorsak Edirne otobüsüne binmemiz lazım. Ankara otobüsüne binersek Edirne'ye gidemeyiz. Tersi yöne gideriz. Dolayısıyla demek istediğim şey şu. Şimdi bunları borsaya transfer edelim. Diyelim ki Ankara yönü uptrend, yani boğa piyasası. Şimdi biz e, Ankara'ya gitmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Bizim long yönlü işleme girmemiz lazım. Şimdi gidip de biz yükselen, yani trendleri belirlemiştik ya, yüksek tepe yüksek dip döngüsü bize yükseliş trendi olduğunu gösteriyordu. Şimdi yükseliş trendi olan bir piyasada biz gidip de short açarsak işte o zaman Ankara'ya gitmek isterken Edirne otobüsüne binmiş oluyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani tersi işlemi yapmış oluyoruz. Dolayısıyla ya da short piyasadayken şu anda mesela bizim endeksimizin günlük grafiği bildiğiniz gibi düşüş döngüsünde, düşük, düşük tepe düşük dip döngüsü hakim. Piyasa bu şekilde düşüyor. Dolayısıyla bizim şu anda binmemiz gereken otobüs Edirne otobüsü. Gidip de biz Edirne otobüsünde bineceğimiz yerde Ankara otobüsüne binersek, yani long short piyasada long denemeye devam edersek o zaman ne olur? Aksi yönde işleme girmiş oluruz. Bu durumda da varmak istediğimiz noktaya varamayız. Ama bizi ilgilendiren şudur. Trend belirlerken. Trendi belirlemenin yöntemi şu. Dalga yapıları bildiğiniz gibi. Dalga yapısıyla trendin yönünü belirledikten sonra artık geriye zamanlama kısmı kalıyor. Yani diyelim ki piyasa düşüş piyasası ama sırf piyasa düşüş piyasası diye her yerden short girilmez. Ya da tam tersini düşünelim. Yükseliş piyasası hakim. Şöyle bir döngü hakim. Yüksek tepe yüksek dip döngüsü hakim piyasada. Şimdi böyle bir döngü içerisinde piyasa yükseliş piyasası diye herhangi bir yerden işleme girilmez. Çünkü aradaki dalgalanmalarda bizi stop ettirebilir. Çok büyük zarar gösterebilir. Tutunamayız vesaire vesaire. Dolayısıyla bizim doğru zamanlamada işleme girmemiz lazım. Doğru zamanlamada nedir? İşte burada momentum devreye giriyor. Yani momentumda e, ivme demek, yani hız. Hareketin hızı. Şimdi burada bizim için yön önemliydi trend kısmında, değil mi? İstanbul'dan otobüse biniyorduk, Ankara otobüsüne. Ankara'ya gidiyorduk. Kaç saatte gitti, nasıl gitti bizi ilgilendirmiyordu. Sonuç itibariyle bu otobüs Ankara'ya gidiyor. Ama şimdi momentum kısmında bir bakalım mevzuya. Şimdi İstanbul'dayız dedik ve Anadolu yakasında oturuyoruz dedik. Şimdi şurayı İstanbul Esenler Otogarı olarak düşünün. İstanbul'dan Ankara'ya giden otobüslerin kalktığı otogar. Şimdi Dudullu'dan Anadolu yakasında oturuyoruz. Dudullu'dan binmek varken biz kalkıp da Avrupa yakasında geçer. Esenler Otogar'dan binersek ne olur? Bu otobüs çıkar buradan Ali Beyköy'e uğrar. Zaten İstanbul trafiği malum. Ali Beyköy'den çıkar. Kuzey Marmara'ya gider. Kuzey Marmara'dan aşağıya iner. Dudullu Otogarı'na uğrar. Arada ne oldu? Arada şu oldu. Sen Anadolu yakasında oturuyordun zaten. Evden çıktın. Bir saat, bir buçuk saatte Esenler Otogar'a geldin. Esenler Otogar'dan bindin otobüse. Hadi diyelim yarım saatte Ali Beyköy'e gitti. Bir saatte de Dudullu Otogar'a geldi. Bir buçuk saat. Bir buçuk saat ben buraya geldim zaten. Bir buçuk saatte tekrar Anadolu yakasında bulunduğum noktaya geldim. Üç saat. Buradan otobüs yola çıktı, Ankara'ya gitmeye başladı. E ne oldu? Ben üç saat kaybettim yolda. Şimdi eğer onun yerine şunu yapsaydım. Ben zaten Anadolu yakasında oturuyorum. Direkt Dudullu Otogar'dan binmiş olsaydım şu aradaki üç saati hiç kaybetmemiş olacaktım. İşte bu bize doğru yerde, otobüsün hızlanacağı yerde e, otobüse binmeyi anlatıyor. Şimdi bunu birazdan grafiklere transfer edeceğiz. Anlaşılır olsun diye anlatmaya çalışıyorum. İşte şu alanı, şuradaki debdebelendiğimiz alanı piyasadaki konsolidasyon alanı olarak düşünün. Kırılım gelmeden önceki, momentum gelmeden önceki. Burada, işte burada otobüs İstanbul trafiği içerisinde yirmi ile gider, otuz ile gider, durur. yirmi ile, elli ile, hadi yüz ile gitsin. Tekrar kırk ile, yirmi ile İstanbul trafiğinde. Dudullu'da gelir, durur. Ne zaman ki Dudullu'dan çıkar, artık otobana bağlanır, ondan sonra hızını alır gider. İşte bizim o hızını alıp gittiği yerde pozisyona girmemiz lazım ki şuradaki psikolojik yıpranma, nedir o İstanbul trafiğindeki psikolojik yıpranma, artı zaman kaybı, onu da düşünün. Zamanın da bir maliyeti var. Aynı zamanda ben buradan buraya gelmek için toplu taşıma ücreti de ödemişim. O da bir maliyet gibi gibi. Bunlardan kurtulmuş oluruz. Direkt otogardan, Dudullu otogardan bindiğimiz zaman bu otobüse. Şimdi grafiklere geçelim. Burada bir örnek vereceğim. Şimdi ilk örnekte böyle bir düşüş trendimiz var. Gördüğünüz gibi lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ve akabinde bir higher high gelmiş burada. Ne demek? Yani bir önceki tepenin üzerinde bir tepe görünmüş burada. Ve ben buraya bir fitilden çizgi çizmişim. Bu çizgi şunu ifade ediyor. Bu çizgi e, trendin kırılacağı seviyeyi gösteriyor. Mesela şurada bu seviyenin üzeri görülmesiyle birlikte yeşil okun ucu, şu barın ucu, bu trend kırılmış. Yani bu düşüş trendi burada kırılmış. Burada kapanış bizim ihtiyacımız olan şey değil. Biz trendleri kapanıştan çizmiyoruz. Trendleri biz hareketin yönünü belirlemek için kullanıyoruz. Dolayısıyla burada artık ben şunu söyleyebiliyorum. Şu işlem geldikten sonra, şu bar burayı gördükten sonra artık ben piyasaya düşüş yönlü bakmamalıyım. Niye? Düşüş döngüsü burada son bulmuş. Artık yeni bir higher high görünmüş. Bu yatay çizgi bunun için var. Fitilden çizilen çizgi bunun için var. Biz burada bu yatay çizgiyi, fitilden çizilen yatay çizgileri son dalganın iç yapısının sınırlarını belirlemek için kullanıyoruz. Şimdi son dalga şu dalga, kırmızı dalga. Son dalganın üstüne bir çizgi, altına bir çizgi. Bunu hatırlıyorsanız dalga yapıları ve trend videosunda anlatıyorum detaylı olarak.
Bu çizgiyi bunun için çiziyoruz. Dolayısıyla bunun kırılması demek sadece üstünün görünmesi demek yeterli bizim için ya da altının görünmesi. Bu bize sadece dalga yapısındaki kırılımı verir ama işleme girmek için yeterli değildir. Dolayısıyla şu bar zaten baktığınız zaman işleme giriş barı olamaz. Yani yukarıda gövdesinden büyük bir iğnesi var. Bu ne demek? Tamam, e, dalga yapısı bozdu. Sonuç itibariyle burada bir higher high geldi bu bar itibariyle. Ama bu bar bir momentum barı değil. Yani şuradaki satıcılar bize diyor ki burası bir arz bölgesiydi. Buradan satış bekleniyordu ve satış geldi. Dolayısıyla yükseliş için yeterli momentum şu anda burada yok. Ama sen artık buna short yönlü bakma. Bak şuraya kadar, şu hareket gelene kadar piyasaya biz short yönlü bakıyorduk. Niye? Çünkü düşüş trendi içerisindeydi piyasa. Ama artık buradan itibaren düşüş yönlü bakma diyor piyasa bize. Bu yatay bunun için var. Bir de e, kapanıştan çizdiğimiz yatay var. O da en yüksek kapanış seviyesinden. Şimdi birazdan bir sonraki örnekte ikisini bir göstereceğim. Daha net anlayacaksınız. Buradaki şu base'in en yüksek kapanış seviyesi şurası. Çizgi grafiği aldığınızda daha net göreceksiniz bunları zaten. Buraya bir yatay attığımda bakın burada üstü de görülüyor bunun. Üstünde kapanışlar da gerçekleşiyor ama bizim ihtiyacımız olan momentum barı, yani hızlanma barı. Şurayı şöyle düşünün. Şurası Esenler Otogar, pardon şurası Esenler Otogar. Burada yani bir higher high geldikten sonra ben Esenler Otogar'dan otobüse binebilirdim. Sonuç itibariyle yönüm belli artık Ankara. Ankara'ya giden otobüse bineceğim ama Esenler Otogar'dan çıktı bu otobüs, Alibeyköy Otogar'a geldi. Alibeyköy Otogar'dan gitti, Dudullu Otogar'a geldi. Burada biraz bekledi. Ondan sonra yola çıktı. İşte benim işleme gireceğim nokta burası. Anlatabiliyor muyum? Şimdi diğer örnek üzerinden bakacak olursak, şimdi burada iki örneği aynı anda vermeye çalıştım. Şu öyle değil, şöyle olacak. Arz bölgesi, pardon. Şurası arz bölgesi. Şimdi yine burada bir düşüş trendi var. Burada bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendinin kırılacağı seviye neresi? Üst band şu, alt band da şurası. Şuraya da bir yatay atalım. Şurası. Şimdi bunları fitilden atıyoruz. Niye fitilden atıyoruz? Son dalganın, son dalganın sınırlarını belirliyoruz. Biz ne dedik? Son dalganın alt bandı veya üst bandı kırılana kadar içerideki bütün hareket iç yapıyı oluşturur. Dolayısıyla bu iç yapı e, içeride ne olduğu bizi ilgilendirmez. Yeni bir majör hareketten bahsedebilmek için ya üst bandın, yani şu çizginin ya da şu çizginin kırılması lazım. Bir de burada bizim şurada bir yatay çizgimiz var. İşte bizi ilgilendiren kısım bu. Aradaki farkı anlayacağımız nokta burası. Burada bir önceki en yüksek kapanış seviyesine ben çizmişim. Bu da momentumun geleceği seviye. Neden? Şöyle bir kısaca analiz edelim. Şimdi şurası kırmızı işaretlediğim alan bir arz bölgesi değil mi? Neden arz bölgesi? Fiyat şurada ve şurada gördüğünüz gibi oyalanmış, tepe olmuş, dip olmuş. Şuralar. Şu bölgeyi ben işaretlemişim arz bölgesi olarak.
İki defa tepe olmuş bir seviye. Dolayısıyla fiyat buraya ilk geldiğinde muhtemelen tepki alacaktır. Ki ilk gelişi burası, şu, şu bar tepkiyi alıyor, düşüyor. Tekrar deniyor. Birkaç defa daha deniyor. Yine kıramıyor. Arz bölgesi çalışıyor. Tekrar satış getiriyor. Akabinde burada hacimli gövdeli bir e, momentum barı geliyor. Şimdi baktığımız zaman burada ne var? Dalga yapısı kırılmadı. Dalga yapısı kırılmadı bakın. Hala bir higher high gelmiş değil. Ama şuradaki kapanışlara attığımız çizginin üzerine geçilmesi ve dalga yapısının kırılacağı seviyeye olan yakınlık bana şunu anlatıyor. Burada bir momentum başladı. İç yapıda bir yüksek tepe yüksek dip döngüsü gel oluştu. Şurada gördüğünüz gibi. Ve bu momentum, bu momentum muhtemeldir ki ertesi gün gap'li açılışla birlikte şu seviyenin üzerini görecek ve buradaki dalga yapısı kırılacak. Anlatabildim mi? Yani burada biz momentumun kazanacağı, momentum kazanacağı seviyeleri, yani işleme girişe daha uygun olan seviyeleri kapanıştan çiziyoruz. Fitilden çizdiğim bütün çizgiler sadece son işlem dalgasının, son, son majör dalganın alt bandını ve üst bandını belirlemek üzerine çizilen çizgilerdir. Dolayısıyla buradan bir anlam çıkartmaya, yani işleme giriş yönünde bir anlam çıkartmaya gerek yok. Aksi halde buradan bir higher high geldikten sonra diyelim ki burası kırdı. Muhtemeldir ki buradan bir düzeltme hareketi gelebilir. Ama neden gelebilir o düzeltme hareketi? Higher high'ı yaptık da bir de bunun higher low'unu görelim. Gerçekten biz düşüş trendini bitirdik mi diye geri dönmek isteyecektir piyasa. Ama biz burada mesela şu hareketle işlem alabiliriz. Bu bir al sinyalidir. Nereye kadar? Daha henüz döngüye girmediğimiz için burada trend sürmeye çalışmayacağız mesela. Bir sonraki arz bölgesine kadar buradan bir swing yakalanabilir. Bir sonraki arz bölgesi de şurası mesela. Mesela şuradan girip, şu bardan girip şurayı stop koyup mesela sıfır nokta otuz beşlik bir stop marjı. Bir sonraki arz bölgesi de şurası mesela yüzde bir. bire ikilik, bire üçlük bir risk kazanç oranı elde ettiğimizde şu şekilde de işlem denenebilir. Çünkü burada önemli olan momentum. Bu momentum zaten bize buradan e, şuranın kırılıp Ankara'ya gideceğini gösteriyor. Yani şu üstteki trend çizgisi trendi değiştirecek olacak, değiştirecek olan yatay çizgi. Alttaki fitillerden değil de kapanış seviyesinden olan çizgi bize momentumu getirecek çizgi. Anlatabildim mi? Yani burada tekrar edeyim şu bir önceki grafik üzerinden. Burada şu hareket geldiğinde, şu hareket geldiğinde, higher high geldiğinde hemen işleme girmek tehlikeli. Ha, bu bar momentumlu bir bar olur. O zaman okey. Yani denenebilir eğer güzel bir risk kazanç oranı varsa. Ama şu şekilde bir e, fitil gördüğümüzde veya işte ne bileyim higher high görür görmez işleme girmek doğru değil.
Buradaki iki yatay arasındaki fark da bu. Bir tanesi trendi belirlemek için, bir tanesi momentumu belirlemek için. Bundan sonra ben şöyle yapmayı planlıyorum. Bu e, bir önceki dalganın alt bandını ve üst bandını, yani iç yapı sınırlarını belirleyen çizgileri, yani şu yatay seviyeleri kalın mor çizgiyle göstermek istiyorum size. Mesela endeks grafiğindeysem eğer şu şekilde. Mesela endeksin güncel grafiğinde şu anda bizim geçmemiz gereken seviye şurası. Bizim dalgamızın alt bandı şurası. Yani şurası kırılırsa yeni bir lower low gelmiş olacak. Düşüş trendi devam etmiş olacak. Eğer burası geçilirse de bir önceki tepe seviyemiz, burada bir higher high gelmiş olacak. Dolayısıyla da e, şu anlama gelmiş olacak. Buradaki trend değişimi yaşandı. İşte bu trend değişimlerinin yaşanabileceği ya da yeni bir majör dalga ortaya çıkartabilecek yatay seviyeleri bundan sonra kalın ve mor renkle işaretleyeceğim. Ama kapanıştan çizeceğim, mesela diyorum ki şuradan bir düzeltme geldi, tekrar kalkış geldi. Ben şurayı momentum seviyesi olarak çizerim. Şu kapanış seviyesini, en yüksek kapanış seviyesini şuradan görebilirsiniz. İşte bu yatay seviyeyi normal çizmeye devam edeceğim farklı renklerde. Ama e, son dalganın alt bandı ve son dalganın üst bandını, yani trendle ilgili olan yatay seviyeleri fitilden çizeceğim, bir diğer tabirle. Yatay seviyeleri mor kalın çizgiyle çizeceğim ve bu şekilde paylaşacağım. Umarım bundan sonra daha anlaşılır olur attığım grafikler. Birçok sorunuza da cevap olmuştur diye umut ediyorum. Ee, bu şekilde bir açıklayıcı video çekmek istedim bununla ilgili. Yine sorunuz varsa videonun altına yorumlara yazın. Bana Twitter'dan da direkt yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Ama burada neden yataydan, neden fitilden, trend nedir, momentum nedir, ikisinin arasındaki fark nedir? Bunlara biraz cevap vermeye çalıştığımı düşünüyorum. Umarım e, düşündüğüm kadar da açıklayıcı olmuştur. Şimdilik bu kadar dostlar. Umarız piyasa tekrar güzelleşir. Analiz videolarına da devam ederiz tekrar. Ama bu şekilde eğitim videoları da ara ara çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bir zahmet şu kanalı da abone olursanız, videoları da beğenirseniz, eğer değilseniz abone, çok sevinirim. Cidden yani bu analiz videolarını bırakmak, bırakmamdaki sebep bu motivasyon düşüklüğü. Yani çünkü izlenmiyor gerçekten. Bu sebeple bu anlamda da beni biraz motive ederseniz ben de devam etmeyi çok isterim gerçekten. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.